Merhaba. Bir tane sizi çektim. Şöyle size hediyem olsun.
Yok teşekkür ederim.
Ücretsiz çekiyorum.
Öyle mi?
Evet, sokak fotoğrafçısıyım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Meşhur oldunuz. Teşekkür ederiz.
Evet, izin verirlerse paylaşmak isterim.
Paylaşın.
Hayır.
Olur mu?
Olur.
Ee, Ümit.
İsminiz neydi? Ümit.
Ne yapacağız bunu?
Size hediyem o. Evet.
Ha şeyi sosyal medya mı?
Evet.
Tamam.
Hmm, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Instagram'dan sizi takip edeyim ben.
Olur.
Evet, çok güzel bunlar.
İsimler neydi sizin?
Kadir Karabacak.
Sizin? Benim de Ümit.
Karabacak.
Çok memnun oldum.
Memnun oldum. Teşekkür ederiz.
Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun.